Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün size bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki bir hafta tatile girdik. Bir hafta tatilden sonra hafta sonu var. 2 gün daha var. Eşittir 9 gün. Bir de arkadaşlar, bir tane daha duyurum olacak. Arkadaşlar, bugün 12 Kasım. Hani haberlerde de belki duymuşsunuzdur. 12 Kasım saat 6.57'de, buraya yazarım, yani 18.57'de montajla yazacağım. Yani 6.57, yani 18.57'de deprem tatbikatı olacak arkadaşlar. Yani telefonlara ya da tabletlere ya da bilgisayarlara bilmiyorum ne geleceğini, mesaj gelecek arkadaşlar. Sadece bilgisayardan mı, sadece tabletten mi, sadece telefondan mı bilmiyorum ama hepsine de gelebilir. O gelecek arkadaşlar bir bildirim. O bildirimde de arkadaşlar tatbikat olacak diyecek. Bugün 12 Kasım. Yani arkadaşlar 6.57'de, yani 18.57'de buraya montajla yazacağım. Televizyon, tablet ve telefonda arkadaşlar dı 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 diye bir siren sesi gibi bir şey çalacak. Çök kapan şeylerini yapacağız. Evler sallanmayacak. Sadece işte böyle çalacak. Bu arada arkadaşlar, siz belki bugün de görmüşsünüzdür sabahtan haberde o çocukların o şeyleri yapması başka günlerin çektiği zaman. Ama biz çekmedik bizim okulda. O yüzden hani ben de bilmiyorum. İşte şimdi ben de size duyurayım dedim. Haberlerde de çıktı az önce sabah. İşte o yüzden haberiniz olsun dedim. Saat 6.17, yani 18.57'de yani deprem tatbikatı olacak. Çök kapan hareketini yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.